Allah hiçbirimizi şirke düşenlerden etmesin. Zulmün ve Allah'a karşı işlenen suçların en ağırı şirktir Müslümanlar. İki, kardeşlerim, anasına babasına asi olup tevbe etmeyen evlatlar Berat gecesinin sevabından faydalanamaz. Yani ana baba hukuku bu kadar önemli, görüyor musunuz? Allah'ın rahmetini kesiyor. Şimdilerde biz tabi bu yeni yetişen genç yavrularımıza bu duyguyu aktarmakta zorlanıyoruz. Sebep, kardeşlerim, çocuklarımızla eskiden bir ilgileniyorsanız şimdi inanın 100 ilgilenmeniz lazım. Sebep, bakın kardeşlerim, ben şu sözü söyleyeyim, siz bana ister kızın ister hak verin. Eskiden bir mahalle kültürümüz vardı. Sen çocuğunla ilgilenemesen bile sokağın başında Mehmet emmi oğlum bak yalan günahtır derdi. Çocuğu doğru yola sevk eden komşular vardı. Çocuğu yanlış bir yerde görünce yavrum sen bak Ayşe teyzenin kızısın, burada ne işin var senin diyen akrabalarımız vardı bizim. Bizi denetleyen, bizi ikaz eden, bize hayırlı nasihatte bulunup bizi kontrol eden bir çevre vardı. Şimdi o çevre kalktı. Küçücük köylerde bile çocuklara kimse öte git diyemiyor. Ya köy yerde millet yumurtayı bakkaldan alıyor. Köyde yumurta bakkaldan alınır mı ya? Hayat ne kadar değişmiş. Şimdi bir de bizim bilmediğimiz çocuklar saldırıya uğruyor. Ne gibi? Ruhları, akılları, kalpleri. Çocukta bilgi yok. Okumamış, yeterli donanıma, bilgiye sahip değil. Adam 40 yılın cambazı, işin ip cambazı olmuş. Öyle bir soru soruyor ki dinsizce, çocuğun bütün aklını, hayalini yıkıyor. O çocuk dini bir sohbet almamışsa, dini bir altyapısı yoksa o çocuğun kafasına bir soru işareti. Oğlum senin anan baban cahil, bunlar zaten bir din diye bir şey tutturmuşlar. Zaten o dindarların çoğu da yalancı, hırsız, üçkağıtçı diyor. Kötü bir propaganda yapıyor. Çocuğu şüpheye düşürüyor. O çocuk dine olan güveni azalınca Allah'tan beklentisi azalıyor. Allah yok gibi yaşamaya başlıyor çocuk. Yani çok umurunda olmuyor bu işler. Halbuki ister umurunda olsun, ister olmasın, öldüğünde karşılaşacağın bir hayat var. Şu gözünü yumduğunda başlayacak bir hayat var. Eyvah, tüh, meğer bunlar boşmuş deyince bir şey elde edemiyorsun. Oradan sonra pişmanlık fayda vermiyor. Onun için şu anda Eskiye göre bundan 30-40 yıl elektriğin, internetin, televizyonun bu kadar hayatımızı bozucu, kötü insanlar bu kadar çok değildi dünyada. Bir duyardık filan yerde bir adam adam öldürmüş derlerdi. Onu bir ay konuşurduk. Şimdi her gün yüzden adam öldürüyorlar. Dolayısıyla kötü çoğaldı. Hırsızlık. Bir duyardık ki aşağı mahallede birinin evine hırsız girmiş derlerdi. Bunu duyardık, acayibimize giderdi. Şimdi ne aşağı mahallesi? Adam evinde uyuyor, yan taraftaki odayı soyuyor hırsız. Suyu da içiyor ha. Adam dalga geçer gibi ya. Yani utanma, korkma, Allah'tan korkma yok. Bu kadar çok hırsız. Ben mesela bir ara sormuştum bir savcı arkadaşa. Yani hırsız sayısı Türkiye'de ne kadar? Çok, biliyor musunuz? Rakam çok büyük. Yani hırsızlıktan, gasp ve hırsızlıktan suç üstü yapılmış veya mahkemede dosyası olan o kadar çok ki. Allah tevbe nasip etsin. Kader yeniden yazılır mı? Hayır, kader yeniden yazılmaz. Ama Allah Azze ve Celle kulun neler yapacağını zaten kendi ilmi, ezeli ilminde bilir. Fakat bu bizim irademizi etkilemez. Ben mesela şimdi buradan kalksam, dışarı çıkarken şuradan mı çıkacağım, şuradan mı geçip çıkacağım, şöyle mi dolanacağım? Bunu şu anda hiç kimse bilmiyor ama ben işte aklımla şuradan çıkayım dedim. 3 alternatiften hangisini seçeceğimi Allah daha beni yaratmadan biliyor aslında. Ama bana müdahale etmiyor. Benim de şu anda aklımda, elimde şuradan da gitmek var, buradan da gitmek var. Sadece Cenab-ı Hakk'ın bilgisidir bu kader dediğimiz olay. Yoksa bir zorlayıcı bir unsur değil. Biri bize zorla bir şey yaptırmıyor yani. Onun için zorla yaptırsa mesul olmazdık Allah katında. Sevap günah olmazdı. Hiç kimse suçlu olmazdı. Dolayısıyla Berat gecesi olan olay olsa olsa ömrümüz boyunca olacak olayları melekler de bilmiyorlar. Yıl yıl veriliyor. Bir yıllık bir yıllık veriliyor. İşte bu pazartesi gecesi her melaikeye, görevli ne kadar melek varsa bizim bir yıl içinde muhatap olacağımız o ilgili meleklere bizim hakkımızdaki olaylar, önemli işler onlara bilgisi veriliyor. Bu şu tarihte, şu saatte trafik kazasından ölecek diyor mesela, Allah korusun. O bilgiyi Azrail'e veriyor Allah. Bir yıllık olayı veriyor. Dolayısıyla yeni bir kader yazılması değil, kaderin bir yıllık bölümünün meleklere tahsis edilmesi olarak anlayabiliriz.
Başka, Kadir Gecesi affedilmeyen kimse var mıdır? Vardır. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları adedince cehennemden insanlar azat edilir, affedilir. Beni Kelp kabilesi o zamanlar kardeşlerim Arabistan'da yaşayan en kalabalık koyun sürüsü olan aşiret Beni Kelp. Beni Kelp kabilesi. Yani vadiler dolusu koyunları var, binlerce. O binlerce koyunun vücudundaki kılları bir düşünsenize. Ayakları da kıllı hayvanın değil mi? Kuyruğunun üstü de kıllı, karnı da kıllı. Koyunun yani kıl olmayan vücudunda şöyle bir karış yer anca vardır. Bir burnunun üstünde yok falan filan yani. İşte dişi ise göğüslerinde olmuyor, işte tuvalet yapacağı yerde olmuyor. Başka her yer kıllı. Yani bir koyunun vücudunda kaç yüz bin kıl vardır. Ve binlerce koyun, binlerce koyun. Bu kadar insanı Allah cehennemden çıkarıyor diyor. Cehennemden siliniyor bunlar. Allah'ım o bahtiyar kulların arasına bizlere de dahil et ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, bu gecede yani eğer bir Müslüman Allah'a inanır, Allah'a güvenir, Allah sözünden caymaz, benim Rabbim bunu vaat etti ki bir dua etmeliyim, bir ibadet etmeliyim, bir sadaka vermeliyim, birine yardım etmeliyim ki o sevaptan ben de, o nimete ben de ereyim derse bir Müslüman, Allah o kula verir. İnanana verir Allah. Alay edene, inkar edene Allah nimetini vermez. Şimdi biz çoğunlukla bazı konulara inanmıyoruz ya da inanmış gibi yapıyoruz ama kendimizi kandırıyoruz, farkında değiliz.